Gecemizin ehemmiyetini kısaca ifade etmeye çalıştık. İnşallah anladık meselenin ciddiyetini. Yani mühim olan yön şu: önümüzdeki yıl bu geceki halimize göre belki de şekillenecek. Hal böyle olunca bu geceye ayrı bir değer vermeli ve de becerebilirsek bu gecenin tamamını ibadet ve taata ayırmalıyız. Yani Kadir Gecesi'nde, Ramazan gecesinde, Cuma gecelerinde olduğu gibi diğer kandil gecelerinden farklı bir gece bu gece. Yani mesela Mevlid-i Nebevi de kandil gecesi ama o geceyle ilgili bir hadis-i şerif yok. Miraç gecesi de bir kandil gecesi bizim için. O geceyle ilgili bir hadis-i şerif yok ama Beraat gecesi, Regaib gecesi için de aynen öyle. Özel bir hadis-i şerif yok. Ve fakat inşallah şimdi göreceğiz. Kütüb-ü Sitte'de, değişik kitaplarımızda bu gece için hadisi şerifler var. Öyle olunca bu geceye, Kadir Gecesi için, onun için Kur'an-ı Kerim'de sure var biliyorsunuz. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin buyurduğu birkaç hadisi şerifi size aktarırsam faydalı olur diye düşünüyorum değerli kardeşlerim. İbn-i Mace'nin Kütüb-ü Sitte'den İbn-i Mace'nin ama zayıf kaydıyla rivayet ettiği bir hadisi şerifte Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz Hazretlerinden şöyle bir hadis-i şerif aktarılıyor. Buyuruyor ki kainatın efendisi, Şaban'ın yarısı gecesi oldu mu o geceyi uyanık geçirin. Kumu fekumu leyleha, o geceyi uyanık geçirin, geceyi ibadetle ihya edin ve sumu neharaha, ertesi gününü de oruçla geçirin. Yani eyyam-ı biz olarak 13, 14, 15 oruçlar öyle gelmişse yarınla tamamlayabiliriz. Ama bugün oruç tutamamış kardeşlerim varsa yarın tutsunlar inşallah. Tavsiye ediyorum. Yarın tutsunlar, Hanefi mezhebine göre bir de Cuma'yı da ilave etsinler. Ben cumartesi de ilave ederim hocam. Şaban-ı Şerif'ten 3 gün oruç olur. Güzel olur. Ama ben sadece yarın tutarım, cuma gün tutamam diyenler hiç olmazsa perşembe ve pazartesileri bundan sonra tutsunlar. Resulullah'ın ameline uygun olsun. Tamam mı değerli kardeşlerim? Ama yarın oruç tutalım inşallah. Yarın oruç tutalım. Bugün ben tesadüfen fetva nöbetindeydim. Birkaç kardeşimiz oruçla ilgili, birçok kardeşimiz oruçla ilgili soru sordular. Birkaç tanesi imsak vaktini yanlışlıkla, hani Ramazan gibi olmadığı için geçirdiklerini söylediler.
Sizlere tavsiye ediyorum, aman o takvimlerimize bakalım. İmsak vaktini geçirmeden orucumuzu başlatalım ve de inşallahurrahman becerebilirsek yarın oruçlu olalım. Çünkü zayıf hadiste de olsa fazail-i amalde zayıf hadislerle amel güzeldir malum. Bunu zaman zaman söylüyoruz. Aleyhisselatü Vesselam gecesini uyanık geçirin, gündüzünde de oruç tutun diye buyuruyorlar. Bu geceyi inşallahurrahman becerebildiğimiz kadar, güç yetirebildiğimiz kadar, ne kadarına güç yetiririz? 3 saatine, 3 saat, 4 saatine, tamamına. Tamamı olursa ne güzel olur. Nurun ala nur olur. Durumu ve çalışması müsait olan kardeşlerim için tabii söylüyorum. Evet, bu geceyi ibadetle geçirin, gündüzünde de oruç tutun. Çünkü Allahu Zülcelal Hazretleri gurubu şemsten itibaren, yani güneşin battığı andan itibaren şu an bu devam ediyor. Biliyorsunuz manen, dinen geceler güneşin batmasıyla başlar. Yani şu anda biz beraat gecesindeyiz. Bugün akşam ezanının okunmasıyla beraat gecesi başladı. Bu geceyi geçireceğiz. Yarın da gündüzünü geçireceğiz. Sonra Cuma'ya gireceğiz inşallah. Gurubu şemsten itibaren Cenab-ı Hak Hazretleri dünya semasına iner buyuruluyor hadisi şerifte. Yani ne demek? Mekandan münezzeh olan Cenab-ı Hak Hazretleri'nin dünya semasına inmesi ne demek? Yani Allahu alem şu demek. Cenab-ı Hak rahmetiyle tecelli eder. Bağışlamasıyla tecelli eder. Gufranıyla tecelli eder. Kullarına daha çok yakın, kullarının daha çok dualarını kabul eder. Ve buyururlarmış ki istiğfar eden var mı bağışlayayım. Günahkar olduğunu zanneden, günahkar olduğunu tahmin eden, günahkar olduğunu bilen kullar, başta kendi nefsime sonra beni dinleyen kardeşlerime hitap etmek istiyorum. İşte size fırsat. İşte size fırsat. Bolca istiğfar okuyun. Bu gecede bolca istiğfar okuyalım inşallah. 100, 300, 500, 1000 İbadet ve taatımızın hem mukaddimesi hem de bel kemiği istiğfar olsun değerli kardeşler. Bir defa mukaddimesi istiğfar olsun. Geçen sene konuşmuşum. Yolda gelirken arabada dinledim. Aynı şeyleri söylemişim. Bilmiyorum şu anda Konya Radyosu da veriyor mu? Beni kardeşlerim aynen dinliyorlar mı bilmiyorum. Aynı şeylerin belki tekrarı oldu ama olsun. Tekrarlar güzeldir. Yani ibadet ve taata başlarken istiğfarla başlamak güzeldir. Ağzımızı bir temizlemektir. Mesela namaz kılacağız, tamam mı değerli kardeşlerim? Namazdan evvel 3, 5, 7, 10 ne kadar olursa bir istiğfar okuyalım. Gönlümüzü ve kendimizi Cenab-ı Hak Hazretlerinin huzuruna duruşa hazırlayalım. Yeni tabirle bir konsantre olalım. Estağfirullahel azim. Hiç olmazsa 3 defa. Estağfirullahel azim, estağfirullahel azim. Seccadenin üzerinde şöyle bir duralım. Hangi huzurda olduğumuzun farkına varalım. Arkasından namazımızı kılalım. Gece ibadetimizde de önce elimize tesbihimizi aldık mı?
Yani bu gece inşallahurrahman ibadetle geçireceğiz ya, önce istiğfar okuyalım. Biraz sonra meseleyi biraz daha geniş ele alalım.